Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bugünkü dersimiz yine Âli-imran suresinin yüz yetmiş dördüncü ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu ki fenqalebu, yani raca'u min Bedrin, Bedir savaşından döndüler bu sahabi efendilerimiz. Bi ni'metin minallahi, Allah'tan bir nimetle, bir de ve fadlin, bir faziletle, bir üstünlük ile ne yaptılar? Döndüler. Yani bir selametin, yani emniyetle döndüler. Ve rebhin, bir de karla döndüler. Çünkü o hani ellerinde mallar vardı. Yani e, müşrikler korkudan savaşa katı gelmeyince e, sahabe efendilerimiz de ne yaptılar? Ellerindeki ticaret mallarını sattılar. Dolayısıyla kar ile ne yaptılar? Döndüler. Lem yemsessum su'un, onlara herhangi bir kötülük de değmedikleri halde, min katlin, ölümden ve cerhin, yaralama gibi herhangi bir kötülük kendilerine değmedikleri halde döndüler. Vettebe'u ridvanallahi, ve Allah'ın rızasına tabi oldular. Bi taati, Allah'ın emrine uyarak ve rasulihi, Resulüne itaat ederek, fil huruci, savaşa çıkma konusunda onlara itaat ederek Allah'ın rızasında ne yaptılar? Tabi oldular, kazandılar. Vallahu, Allah zü fadlin azim, büyük fazilet sahibidir. Ale ehli taati, ona itaat eden, onun taatına sahip olan kişilere üstünlük, fazilet veren e, zattır Allahu Teala. İnnemâ zâlikum, ancak innema ancak zalike zalikum, ey müminler, o kişi, eyl kailü lekum, size söyleyen, innen nâse, yukarıdaki ayette işte innen nâse kad cem'u lekum fahşevhum, yani sizi e, müşriklerin çok da adam toplayıp onlardan korkun diye size söyleyen kişi eşşeytanu, şeytandır. Yuhavvifukum, o bikum yanlış aziz dostlarım. Yuhavvifukum, sizi korkutuyor, evliyâehu, kendi dostları ile sizi korkutuyor ki o dostları ki el kuffara, kafirler ile sizi ne yapıyor? Korkutuyor. Felâ tehâfû, korkmayınız, hum onlardan, ve khâfû, korkunuz, ni benden korkunuz Allah-u Teala buyuruyor. Fi terki emri, benim emrimi terk etme konusunda benden korkunuz diyor Allah-u Teala. İn kuntum mu'minine hakkan, hakkıyla eğer ne yapıyorsanız, iman ediyorsanız, hakkıyla iman edenlerden iseniz benden korkunuz diyor Allah-u Teala.
Ve la yahzunke bi dammil ya'i ve kesri za yuhzinke ahzeneden geliyor aziz dostlarım. Ve bi fethiha ve dammi zai veyahut da yahzunke hazeneden geliyor. Min ahzenehu. Yani bu birincisi yuhzinke ahzenehu'dan geliyor. Yani onu e, üzmek manasındadır. Ayette ve la yahzunke seni üzmesin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ellezine o kişiler ki yusari'une fil hayrati. Yusa, özür dilerim aziz dostlarım. Yusari'une fil kufri yani küfre girmekte acele edenler seni ne yapmasın? Üzmesin. Yakaune fihi yani küfre düşenler seri'an hızlı bir şekilde bir nusreti o küfre yardım etmek ile küfre girenler ne yapmasın? Seni üzmesin. Ki ve hum ehli Mekke'de Mekke ehlidir. Evil münafıkune veyahut da münafıklardır. Ey la tehtemme li kufrihim. Onların küfürlerinden dolayı üzüntü duyma. İnnehum onlar len yadurrullaha şey'a. Allah Teala hiçbir şeyi zarar veremezler. Bi fi'lihim yaptıkları ile ve inneme yadurrune enfusehum. Ancak kendi nefislerine zarar verirler. Yuridullahu Allahu Teala istiyor ki ella yec'ale lehum hazzan. Onlar için bir pay yapmamayı nasiben fil ahirette, ahirette hiçbir paylarının olmamasını diledi Allahu Teala. Eğil e, cennet yani cennetin cenneti onlar için yapmamayı diledi Allahu Teala. Felizalike bundan dolayı hazelehumullahu Allahu Teala onları yüzüstü bıraktı, perişan rezil etti onları. Ve lehum azabun azim ve onlar için büyük bir azap vardır. Finnari cehennemde onlar için büyük bir azap vardır. Ve innellezine işterabul kufra bil imani. O küfrü imanları karşılığında satın alanlar. Ey ehazuhu küfrü alanlar bedelehu imanın karşılığında imanı satıp imanını verip e, küfrü satın alanlar len yadurrullaha bi kufrihim küfürleri sebebiyle Allah'a zarar veremeyeceklerdir şey yani hiçbir şeyi ve lehum onlar için vardır. Azabun elimun büyük bir azap var. Elimun acı verici bir azap vardır. Mu'limun elim burada fail veznidir. İsmi fail manasında mu'limun acı verici bir azap vardır. Ve la yahsebenne zannetmesinler aziz dostlarım. Ellezine keferu kafir olanlar zannetmesin. Veyahut da ve la tahsebenne zannetme. Yani ya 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 yayladır. Yani yahsebenne zannetmesinler o kafirler. Veyahut da ta iledir. Ve la tahsebenne ey peygamber zannetme ki ellezi bunları ellezine keferu o kafir olanları enneme numli lehum yani şunu zannetme. Enneme numli lehum yani onlar ey buradaki enne mazdar yani manasına çeviriyor. Ey imla'ena yani onları e, E, mühlet vermemiz lehum onlara bi tatvilil a'mari ömürlerini uzatmakla ve teahirihim ölümlerini ertelememizin hayrun le enfusihim onlara hayır olduğunu zannetme. Yani onların ömürlerinin uzun olması onlara daha iyidir diye ne sen düşün veyahut da onlar düşünmesinler. Artık o yahsebenne veyahut da tahsebenne diye okuyunuşlara göre manası değişiyor. Yan sen o kafirlere mühlet vermemizin onlar için hayırlı olduğunu zannetme veyahut o kafirler kendilerine verdiğimiz o uzun ömrün kendileri için hayırlı olduğunu zannetmesinler. Şimdi e, Müfessir Hazretleri burada bu e, ayetin terkibini, i'rabını yapacak. Ve enne, enne kelimesi ennema numli lehum, diğer sayfadaki şu ennema'daki şu enne kelimesi ve ma'mulaha ve her iki ma'mulu yani numli lehum hayrul enfusim komple seddet geçmiştir. Meseddel mef'uleyn iki mef'ulün yerine geçmiştir. Fi kıraati tahtaniyeti yani o ya ile olan okuyuşta o ennema numli lehum hayrul enfusim cümlesi hepsi yahsebenne için iki mef'ul oluyor. Ellezine yahsebennenin failidir. O ennema numli lehum hayrun lenfusihim bu cümle komple ise e, iki mef'ul yerine iki mef'ul yerine geçiyor. Ve meseddessani veyahut da o ennema numli lehum hayrun lenfusihim cümlesi komple ikinci mef'ul yerine geçiyor. İki mef'ul değil aziz dostlarım. Yahsebenne için ikinci mef'uldür. Fil uhra o fetheli okursak. Şöyle okursak aziz dostlarım. Şimdi la tahsebenne bu tahsebenne okuduğumuz zaman bunun fail içinde gizlenmiş entedir. Ellezine keferu birinci mef'uldür. Şu enneme numli komple cümlesi ikinci mef'ul oluyor. Ama yahsebenne okuduğumuzda ellezine bu sefer fail oluyor. Enneme numli lehum komple cümlesi yahsebenne için iki mef'ul yerine geçiyor bu sefer. İnnemâ numli lehum. Muhakkak ki biz mühlet veriyoruz. Numhilu mühlet veriyoruz. Lehum onlara liyezdadu ismen ki e, günah bakımından bi kesretil maasi günahlarını çoğaltmak ile günah bakımından çoğalsınlar diye. Ve lehum ve onlar için vardır azabun muhinun rezil edici bir azap vardır onlar için. Zu ihanetin fil ahirette, ahirette.
Onları zelil kılacak bir azap vardır. Mâ kânallâhu liyezara. Allahu Teala değildir. Liyezara terk edecek değildir. El müminine müminleri, en liyetrukel müminine müminleri terk edecek değildir. Alâ mâ o üzere ki entum eyyühen nâsü aleyhi üzerine olduğunuz o durum üzerine sizleri bırakacak değildir. Müminleri sizin üzerinde olduğunuz durum üzerinde bırakacak değildir ki min ihtila nedir o durum? Min ihtilatil muhlisi bi gayri, halis olanın halis olmayanla karışık olacağı hal durum üzerine bırakacak değildir Allahu Teala. Hatta ta yemize ayrılıncaya kadar, yani ayırıncaya kadar bir takfifi yemize teşi yümeyyize yani yufassile ayırıncaya kadar el habise yani pis olanı yani el münafika münafığı minet tayyibi yani iyi olandan yani mümini müminden ayırıncaya kadar sizi o hal üzerine bırakacak değil ya Allahu Teala. Neyle ayıracak? Bir tekalifi şakkati zor sorumluluklarla el mübeyyineti lizalik işte bu muhlisle münafığı birbirinden ayıran o zor sorumluluklarla Allahu Teala ayırıncaya kadar yani sizi o şekilde bırakacak değildir Allahu Teala. Yani ayırmadan, sizleri ayırmadan Allahu Teala sizi o hal üzere yani halis olanla halis olmayanın karışmış bir şekilde bırakacak değildir Allahu Teala. Fefaale zalike yevme Uhud. Allahu Teala bunu Uhud gününde yaptı. Ve ma kana Allahu liyutli'akum alel gayb. Allahu Teala sizi gaybe de şey yapacak, muttali edecek, gaybe de vakıf kılacak da değildir. Ki feta'riful münafika min gayrihi kable temizi. Açıklanmadan, Allahu Teala ayırmadan önce ki sizler münafığı gayrı münafıktan bilesiniz. Yani Allahu Teala sizi gaybe de vakıf kılmayacaktır. E Allah Teala sizi nasıl ayıracak? İşte bu sorumluluklarla sizi ne yapacak? Halis olanla halis olmayanı ayıracak. Velakinnallah yalnız Allahu Teala yectebi yani yehtaru seçer min rusulihi elçilerinden men yeşâ'u dilediğini seçer. Feyutli'uhu ala gaybi kendi yani istediği o resullere gaybe dair ne yapar? Onu vakıf eder. Kema nasıl ki atla'an nebiyye Peygamber Efendimiz'i vakıf kılmıştır. Ala halil münafıkine münafıkların durumu üzerine Peygamber Efendimiz'i va- vakıf kıldığı gibi e bizi o şekilde ne yapmamıştır Allahu Teala? Vakıf kılmamıştır. Dolayısıyla nasıl ayıracak Allahu Teala bunları? Zor sorumluluklar vererek ayıracak. Fâminu billahi ve rusulihi. Allah'a ve Resulüne iman edin. Ve in tu'minu eğer iman ederseniz ve tettekun nifaka ve o nifaktan sakınırsanız felekum ecrun azim sizin için büyük bir sevap vardır.
Ve la yahsebenne zannetmesinler ellezine yebhalune cimrilik yapanlar zannetmesin. Ve hatta aynı diğer önceki ayetteki gibi ve la tahsebenne sen zannetme ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ellezine o kişileri ki yebhalune cimrilik yapan bime atahumullahu min fadli Allah Teala'nın kendi fadlı ile kendilerine verdiği o mallardan e, mallar mallarda cimrilik yapanlar zannetmesinler ve de cimrilik yapanları zannetme. Neyle? Bi zekatihi. Yani zekatını vermekle cimrilik yapanlar ne yapmasınlar? Zannetmesinler. Huve ey buhlehu buhluhum onların o şeyi e, cimrilikleri hayrallehum kendilerine daha hayırlı olduğunu zannetmesinler. Aziz dostlarım, mef'ulün sanin bu hayran yahsebenne için ikinci mef'ul oluyor. Ve damirül fasıl şuradaki damir fasıl içindir. Vel evvelu birinci mef'ul ise buhlehumdur mukadderan. Gizli bir buhledir. Kablel mevsuli mevsuldan önce e, gizli olan bir e, buhle kelimesidir. Yani şöyle ve la yahsebenne zannetmesinler. Şu mevsul gördüğümüz aziz dostlarım şuradaki ellezineden önce bir buhle takdir ediyoruz. Yani ve la tahsebenne sen zannetme ey Muhammed buhlellezine o kişilerin cimriliğini onların cimriliğini hayrellehum onlar için ha hayırlı olduğunu zannetme. Yani birinci hayran ikinci mef'uldür. Birinci mef'ul ise buhle kelimesidir. Ama mukadderen kablel mevsuli şu mevsuldan önce bir buhle takdir ediyoruz, gizletiyoruz. İşte o gizli olan buhle tahsebenne için ikinci, birinci mef'uldür. Şu hayrası ikinci mef'uldür. Alel fevkaniyeti tahsebenne diye okursak buhle, şurada gizli olan bir buhle birinci mef'uldür. Şuradaki hayransı ikinci mef'uldür. Vakile denmiştir ki ad-damiru damirdir. Yani o huvedir. Birinci e, me, şey mef'ul alet tahtaniyeti. Eğer biz o yahsebenne okursak o zaman ikinci e, birinci mef'ul huvedir. Hayran gene ikinci mef'uldür. Şöyle aziz dostlarım. Ve la yahsebenne zannetmesinler. Ellezine yebhalune cimrilik yapanlar neyi zannetmesin? Huve o cimrilikleri hayrellehum onlara hayırlı olduğunu zannetmesinler. Şuradaki huve birinci mef'uldür. Hayran ise ikinci mef'uldür diye yapıyorlar.
Hayır olduğunu zannetmesinler. Bel huve şerrul lehum. Belki bu onlar için kötüdür, daha kötüdür. Seyutavvakûne mâ bekhilû bihi. Yani zekatını vermekle cimrilik yaptıkları o mallar onların şey, boyunlarına asılacaktır. Ee, bi zekati minel mali, maldan zekatı ile cimrilik, zekatlarını cim, zekatlarıyla cimrilik yapanlar onların o malları, yani zekatını vermemekle cimrilik yapanların o malları boyunlarına asılacak. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Ben yüc'ale, yapılacak o mallar hayyeten bir yılan yapılacak. Fi unuki, boynunda tenişişuhu, kendisini ısıran bir yılana dönüştürülüp boynuna asılacaktır. Kema varede fil hadisi, nasıl ki hadiste de bu rivayet olunmuştur. Velillahi, Allah'a aittir mirasü semavati vel ard, yerin ve yerin mirası Allah'a aittir. Yerisuhuma, onlara varis olacaktır. Ba'de fenay ehlihima, yer ve göğün ehilleri, e, sa yani sakinleri helak olduktan sonra, yok olduktan sonra Allahu Teala onlara varis olacaktır. Vallahu Allah bima ta'melune, yaptıklarınızı yaptıklarınızdan habirun, haberdardır. Dolayısıyla feyucazikum bi, onun karşılığını Allahu Teala size verecektir. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.